Hocam, prostat kanseri nasıl kendini belli eder?
Prostat kanseri hiçbir belirti vermeden ilerleyen bir kanser türüdür. Erkeklerde en sık görülen kanser türlerinden biridir. 50 yaş üstündeki erkeklerin yaklaşık %30'unda görülür. Ama çoğu zaman hiçbir belirti vermez. Hastalık çok sinsi ilerler. Prostat içinde küçük bir odakta olan kanser hücreleri zamanla başka dokulara sıçrayabilir. Geç kalındığında kemiklere yayılabilir veya kişide idrar problemleri, kemik ağrıları, halsizlik baş gösterebilir. Kişinin yaşam kalitesi ciddi şekilde düşer. Her kanser türünde olduğu gibi erken tanı prostat kanseri için de çok önemlidir. Hayat kurtarıcıdır. Basit bir PSA kan testiyle prostat kanseri teşhisi konulabilir. 50 yaş üstü her erkek yılda mutlaka bir kere PSA değerini kontrol ettirmelidir. Prostat kanserinden korkmayın, kan değerlerinizi mutlaka kontrolünüzü yaptırın. Çünkü geç kalmak sizin için en büyük risktir.